Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha öncesinde paylaştığım bu video için arkadaşlar on beş Şubat'ta çektiğim bir video. Şöyle bir paylaşım yapmıştım. Şimdi başlatıyorum videoyu.
Nasıl diyeyim, blind box tarzındaydı, böyle kapalı kutu şeklinde bir solo, solo alabiliyordunuz. Şu an sıfır nokta on beşe kadar düştü fiyatlar. Yani buradan böyle toplayabilirseniz birkaç tanesi. İleride bunların da güzel değerleneceğine inanıyorum.
Böyle bir böyle bir öneride bulunmuştum arkadaşlar.
Tabii ki
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Twitter'larında bunlar bu N F T'lerden alanlara on dokuz Şubat'ta arkadaşlar iki, iki milyon altı yüz bin spam token'ı dağıtmışlar. Ee, ayrıca şey bin each N F T, yani bir tane N F T varsa bin tane, bin adet geliyormuş yani o düşecek şekilde. Sonrasında şöyle görebilirsiniz beş yüz bin adet daha dağıtılmış. Yani belki ileride daha da airdroplar gelebilir bunlar arkadaşlar. Yani gerçekten büyük şans. Ee, ben almıştım, bir tane almıştım arkadaşlar. Bir de şundan bahsedeceğim. Bu Magic Eden sitesinden daha önce kullananlar ve şurada birkaç site daha var, onu göstereyim. Solanart sitesi, Magic Eden sitesi ve S M B Marketplace arkadaşlar. Eğer Ocak yirmi beşten önce bu sitelerden ev, e, alım yaptıysanız buradan Vidi airdrop'u yapılacakmış arkadaşlar. Umarım işinizde şanslı vardır bu marketlerden N F T alanlar. Ee, ve şu anda V I D I'nin değeri de şöyle görebilirsiniz. dört tane V I D I, dört nokta iki V I D I bir sol değerinde. Yani gayet <laughs> yüksek fiyatı var. Bilmiyorum ne miktarda yapılır, nasıl olur. Hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Ee, yedi Mart'ı bekleyeceğiz. Siz de şuradan sağ üst köşeden cüzdanınızı bağlayıp bunun hani kazandınız mı kazanmadınız mı onu görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Daha sonra yedi Mart'ta da buradan claim edeceğiz. Ben şu anda bilgisayarda olmadığım için cüzdanımı bağlayamıyorum. Bir de son olarak şu siteye gideceğim arkadaşlar. Spam Gods'ın fiyatı video çektiğimde sıfır nokta on beşlerdeydi. Gördüğünüz gibi sıfır nokta kırklara kadar çıkmış. Eğer o videodayken sıfır on beşlerden toplasaydınız, e, şu anda en düşüğü yarım sol değerinde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.